Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. İki tane kaplumbağa ağır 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 böyle yolda karşılaşmışlar. Artık iki ayrı iş, iki ayrı olay birbirine bağlantılı olarak sonuçlanacak. Uzun bir yolun var önünde. Yapman gereken bir iş veya işte diyelim eşinden ayrısın, çocuğundan ayrısın, işle ilgili, ailenle ilgili bir haber alacaksın. Bir kafayla da ben de atlayayım gideyim diyebilirsin yanlarına. Hadi bakalım, bismillah. Şöyle. Sevgili akrepler, rahatlama dönemine gir. Kafan karışık. Bazı e, planların var. Yapmaya çalışıyorsun. Yeni projeler deniyorsun. Ama birazcık da dikkat et etrafındaki insanlara. Alnı açık, bıyıklı, iri burunlu bir adam. Boş konuşan bir adam. Belki e, daha önceden de bu boş konuşmalarını biliyorsun. Hani aldırmıyorsun, umruna gelmiyor ama artık öyle bir an gelecek ki sana bir şey mi söyleyecek, gereksiz bir stresin içine mi sokacak, patlıyorsun. Yine de sakin ol, işverenin olabilir, yetkili biri olabilir, aman ha diyeceğim. Kalabalıklar var, bayağı bir insan kalabalığı var. Bir düğün, nişan olabilir, bir toplantı olabilir, bir kafile bir tura çık çıkıyor, çıkmış olabilir. Bedensel ağrılarınız yorgunlukla bağlantılı. Bu da baş ağrısı, eklem ağrısı ya da ayakta çalışıyorsanız, işte yaptığınız işten dolayı gün boyu ayakta durmanız gerekiyorsa bunun ağrısı olabilir. Köprüleri aşmışsın. Bir kapı kalmış, bir tünel ucu. Eğer onu da aşarsan artık önünde kimse durmaz diyebilirim. Hayırlısıyla ılımlı hareket edersen, mantıklı hareket edersen gerçekten güzel başarılarım var. E, ikili ikili görüşmeler var burada e, ve aslan çıkmış, büyük bir aslan ve bir adam bu aslanı tutmuş. Ya ehlileştiriyor ya eğitiyor, böyle bir adam var. İki tane genç kız bir sevinç yaşayacaklar, bir mutluluk yaşayacaklar. Ee, bu arada çocuklarımızın tabii ki sınavları da var. İyi çalışın. Belki kazanamayacaksın. Asla ve asla bunalıma düşme. Özellikle anne babalar siz. O çocuk çalışıyordur, varını yoğun harcıyordur. Olur ya, şanssızlık olmaz, çalışamaz, kazanamaz. Sakın çocuğunuzu bunalıma sokmayın.
Bu sene olmazsa öbür sene olur. Yeter ki çocuğunuzun canı sağ olsun. Biliyorum öyle anneleri, hırslı kadınları da biliyorum. Olacak da olacak, yapmayın. Çocuklarınızın psikolojisiyle oynuyorsunuz. Yapmayın. Vallahi benim zamanımda ben lisede, sadece lise birde matematik gördük. Kimya, fizik. Matematiği de hiç sevmezdim, hala da sevmem. Anlamam yani, saçma sapan geliyor bana ki değil. Değil, biliyorum. Üniversite sınavına girdim ve kazandım. Yani hiç aklım ermedi, kazandım. Evet, üniversite sınavını kazandım. Ama e, o zamanlar siyaset mi vardı, ne vardı? Aa, gitmedim. Bankacı oldum. Yani Allah bir kapıyı kapatıyor, bir kapıyı açıyor. Sevgili akrep burçlarım, iki tane geyik. O kadar güzel, o kadar büyük bir kısmetiniz var ki. Bir sürpriziniz var, sürpriz telefon alacaksınız. Bir sürpriziniz var. Ailenle bir araya gelebilirsin. Aile bireyleriyle bir kutlama, bir mutluluk paylaşabilirsiniz. Bu sıralar lütfen sakarlığa dikkat edin. Biraz dalgınlık var üzerinizde. Kendi iş yeri olan bir akrep burcu bireyiyseniz önünüze sarmışsınız evrakları, alacak verecek olayı, işin içinden çıkılmaz hal diyorsunuz. Belki el değiştirecek, belki farklı bir yöntem deneyeceksiniz. Par- vallahi parmağımın üzerine bir kalp çıktı. İnşallah kalben bir göz aydınlığınız olur. Bir sürpriz bebek olayı var. Ee, hamilelik, fakat bu hamilelik gizlenmiş sanki. Baba adayından gizlenmiş. Bu yüzden bir sorun olacak gibi. Ee, gelen bebeğin ne günahı var ama bir tartışma çıkabilir. Yengeç burcundan bir kadına, bir erkeğe dikkat edin. Bir konuda tartışmalar var. Ee, niyetin varmış, adağın mı var, bunu yerine getireceksin. Ee, iki anahtar işin var. Dediğim gibi iş yerini elden çıkarabilirsin, değiştirebilirsin. Bir de T L olarak diyorum. Tabii ki siz yurt dışında yaşıyorsanız yorumu siz kendiniz alın. yüz elli bin T L bir limitli bir para ödemeniz gerekiyor. Bu yüzden sıkılmış olabilirsiniz ama e, yakın çevrenizden destek alarak bu işinizi de halledeceksiniz. Merak etmeyin. Sağlıksal olarak e, beden ağrıları ve kalp tansiyon. Lütfen dikkat edin sevgili akrep burçları. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı unutmayalım. Hayvanlarımız için su ve mama koymaktan kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin, bir cana can olun. Güzel bir hafta sonu geçirin. Mutlu olun. Sevdiklerinizle olun. Kimseyi fazla takmayın. Hiçbir şeyde kafanıza dert etmeyin. Geliyor geçiyor. İnanın öyle. Allah can sağlığı versin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum.
Kokulu kokulu öpüyorum.